Gençler merhaba. A Y T Kimya Organik Pratiklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde takip edin. Çok güzel ince bir yeri öğreneceksiniz. Alkinlere H iki katılmasını bu dersimizde işleyeceğiz. Fazla değil arkadaşlar. yedi sekiz dakika sabırlı bir şekilde dinleyin. Çok güzel bilgileri öğreneceğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle alkinlere H iki katılması olayını ikiye ayıracağım. Bakın bir, iki. Yani iki şekilde olabilir bu. Öncelikle iki mol H iki arkadaşlar platin katalizörlüğünde eklemesini yapacağız. Ya da bir mol H ikiyi arkadaşlar Lindlar şöyle Lindlar katalizörlüğünde eklemesini yapacağız. Her ikisinde de oluşan ürünlere çok güzel dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle şuraya bir diyelim, şuraya iki diyelim. biri inceleyelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir alkine arkadaşlar iki mol H iki katacağız. Örnek alalım hemen bir tane. Ne olsun? Diyelim ki dört metil iki pentin. Arkadaşlar molekülüne H iki katacağız. iki mol H ikiyi katacağız. Şimdi arkadaşlar <clears throat> öncelikle şunu bir yazalım. Evet. Penta beş demek zaten. Yani beş karbonlu bir yapımız var. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Biz buna iki mol H ikiyi platin katalizörlüğünde ekleyeceğiz. Bu bir katılma tepkimesidir arkadaşlar. İkili ve üçlü bağ taşıyan alken ve alkinler arkadaşlar unutmayın katılma tepkimesi verirler. Şimdi bakın beş tane karbonumuz var. iki pentin yani arkadaşlar ikide üçlü bağın olduğunu söylüyor. Şimdi karbon numaralarını bir, iki, üç, dört, beş diye adlandıralım. iki numaralı karbonda bakın inekini ikinci karbona almış. Yani ikinci karbonda üçlü bağ var. Ve dördüncü karbonumuzda da bir metil var. Dörde de metili bağladım. Arkadaşlar bu durumda burası C H olacak. Şöyle şurası C H üç ve arkadaşlar bu karbon da şöyle dört bağını yapmış olacak. Evet. Şimdi sonucu söylüyoruz arkadaşlar. Tepkime şöyle, unutmayın. Alkinler üçlü bağın olduğu karbonlardan tepkimelerini verirler. H ikiler arkadaşlar iki mol olduğu için sonuçta bir alkan oluşur.
Ve üçlü bağlar arkadaşlar tekli bağa dönüşür. Yani şurada üçlü bağımız var. Hidrojenlerimizi buraya katıyoruz arkadaşlar. H ikinin birini buraya, birini de buraya katıyoruz. Ve üçlü bağ tekli bağa dönüşüyor. Şimdi bir daha yazmak istiyorum. C H, C H iki, C H iki, C H. Geri kalana karışmıyorsunuz. Aynısını yazıyorsunuz. C H üç. İşte arkadaşlar oluşan alkanımız budur. Çok ince bir ayar. Bakın dörtte metil vardı. Artık dört, dört metil pentan derseniz gidersiniz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş dallanmanın <clears throat> olduğu karbonu en küçük numaraya veriyorum. Bu yüzden sağdan geliyorum. ikide metil var. iki metil pentan bileşiği oluşacaktır arkadaşlar. Evet, bu birincisiydi. Alkan oluşacak. Üçlü bağlar tekli bağa dönüşecek ve arkadaşlar dallanmayı da bir daha yazmanız lazım. Balıklama atlamamanız gerekiyor. Hemen burayı tek bağa indiririm. dört metil pentan derseniz gidersiniz. Çok önemli, ince bir ayrıntı. iki metil pentan oluşacak. Buna dikkat edelim. Evet. Bir sonraki maddemiz olan arkadaşlar bu defa bir mol H ikiyi Lindlar katalizörlüğünde alkine ekleyelim. Olayı ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Yine elimize dört metil iki pentini alacağız arkadaşlar. Bakın hızlıca hemen çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki numaralı karbonda bir üçlü bağ var. İnekinden dolayı. dörtte de bir metil var. Bunu da bu şekilde bağladık. Geriye kalanı hidrojenle doyuruyoruz arkadaşlar. Ve bu durumda burası C H, burası da C H üç. Evet, bir mol H iki eklenmesi olayını anlatacağım. bir mol H iki. Arkadaşlar bu defa Lindlar katalizörlüğünde ne oluşacaktır? Unutmuyoruz. Alken oluşacaktır. Ama nasıl bir alken, buna da dikkat edeceğiz şimdi. Evet, şimdi arkadaşlar bu katılma tepkimesinde H ikiyi H ve H diye düşüneceğiz. Bakın üçlü bağın olduğu yerden tepkimeyi verecek. H'ın birini buraya, diğerini de buraya takacağım. Şimdi burası C H üç, C H üç, C. Bakın ikili bağa düşürdük. Bir hidrojen taktık. Aynı şekilde geri kalanı yazıyorum arkadaşlar. Şu da şu şekil oldu. Şimdi oluşan bu yapıyı arkadaşlar bakın.
Şöyle adlandırabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş dersiniz. Bakın dört metil arkadaşlar ve ikide de ikili bağ var. iki penten. En ekini getirdik çünkü artık bir alken oluştu. Ama şimdi anlatacağım yere dikkat etmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar, şurada iki numaralı ve üç numaralı karbonlarda bakın ikili bağ var. Şunları şöyle bir göstermek istiyorum. Şu iki numaralı karbona bir tane hidrojen takılı ve bir tane de metil grubu takılı arkadaşlar. Şu iki numaralı karbonu gösterdim. Şimdi arkadaşlar şu tarafa geldiğimizde ise bakın üç numaralı karbonda şöyle bir hidrojen var. Bir de arkadaşlar şu izopropil yapısı var aslında. Burada bir de şurası arkadaşlar şöyle. Şunu da gösterelim. Bu da şöyle C H, C H üç ve C H üç. Adlandırma yaparken yine çift bağın olduğu karbona en küçük numarayı verecek şekilde şuradan en uzun karbon zincirini seçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş dedim arkadaşlar. Dikkat ederseniz dört numaralı karbonda metil grubunun bağlı olduğunu, iki numaralı karbonda arkadaşlar çift bağın olduğunu görüyoruz. Hidrojenler dikkat ederseniz aynı tarafta. O zaman burada bir cis izomerisi de var diyebiliriz. Yani cis arkadaşlar dört metil iki penten şeklinde ince bir ayar arkadaşlar. Ö S Y M şunu sorabilir. Mesela dört metil iki penten izo, cis izomerisi gösterir mi? Ya da trans izomerisi gösterir mi? Bu şekilde parçalayıp arkadaşlar cis trans izomerisi gösterip göstermediğini hemen görebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. İşte bu dersimizde alkinlere H iki katılmasının bütün ayrıntılarını göstermeye çalıştım. Evet, bundan sonraki organik kimya pratiklerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.